yirmi dokuz Ekim CumhuriyetBayramı bizim için sadece bir tatil günü değil, aynı zamanda özgürlüğümüzün, bağımsızlığımızın ve aydınlık yarınlarımızın simgesi. bin dokuz yüz yirmi üçte Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde ilan edilen Cumhuriyet, sadece bir yönetim değişikliği değil, bir milletin yeniden doğuşuydu. O gün, birey olarak özgürleşmemizin, kendi geleceğimizi tayin etme gücümüzün resmileştiği gündü. Astrolojik açıdan baktığımızda da yirmi dokuz Ekim'in enerjisi bu ruhu çok güzel yansıtıyor. O gün gökyüzünde Kova burcunun etkisi baskın. Kova burcu dediğimizde aklımıza ilk gelen şeyler özgürlük, bireysellik, yenilik ve ilerleme. Tıpkı Cumhuriyet'in bize getirdiği özgür düşünce ve modernleşme gibi. Atatürk'ün öngörüsüyle hayata geçen bu büyük değişim tam anlamıyla Kova burcunun ruhunu taşıyor. Bağımsız, yenilikçi ve ileriye dönük. Bir de Uranüs etkisini düşünelim. Uranüs, astrolojide ani değişimlerin, devrimlerin ve köklü dönüşümlerin gezegeni olarak bilinir. Cumhuriyet'in ilan edildiği gün, Uranüs'ün etkisi de oldukça güçlüydü. Yani bir çağ kapanıyor, yepyeni bir dönem başlıyordu. Sadece yönetim biçimi değil, toplumun tamamı dönüşüyordu. Kadınlar, gençler, halk. Herkes yeni bir kimlik kazanıyordu. Cumhuriyet hepimize sen bireysin, sen değerlisin dedi. Bunun yanında astrolojide adalet, eşitlik ve denge denildiğinde akla ilk gelen gezegen Venüs'tür. Venüs'ün etkisi, Cumhuriyet'in getirdiği eşitlik anlayışıyla birebir örtüşüyor. Artık herkesin söz hakkı var, herkes eşit haklara sahip. Bu da bize Cumhuriyet'in sadece bir yönetim şekli değil, aynı zamanda bir bilinç ve ruh hali olduğunu gösteriyor. Kısacası yirmi dokuz Ekim sadece geçmişi anmak değil, aynı zamanda geleceğe umutla bakmak demek. Bize verilen bu büyük armağanın farkında olup, onu daha da ileri taşımak bizim elimizde. AstrolojiGüncesi olarak bu anlamlı günün astrolojik perspektifini sizlerle paylaşarak, gökyüzü ile yeryüzü arasındaki o derin bağlantıyı keşfetmenize yardımcı olmak istiyoruz. Çünkü unutmayın, astroloji sadece gezegenlerin hareketleri değil, hayatımızın ritmini anlatan bir rehberdir. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.